Hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle bir garip oldu lan. Lan yeter. Ha, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan hem Clash Royale oynayacağız. Hesabımı sıfırladım bu sefer ama cidden dayanamıyorum bak. Herkeste şerefsiz ibne karakterler var. Ya cidden dayanamıyorum ya. Belki birkaç tane desteği oynayacağız işte. Destelerimize bakalım. En sevdiğim deste. Gelin bunu ya da yok. İlk önce bununla sıra sıra. Kusura bakmayın, öksürük sesi geldi. Şimdi Watch biz de diyelim. Hadi bakalım. Goblinler kötü oldu abi. Benim bile hasar yememek için şöyle bir gram hasar yemedik ya. Ama çok az da olsa vurduk ama. Evet. Biraz yemeye başladık. Direkt şöyle koçbaşıca başlayalım. Başlayabiliriz. Bomba kulesi. Abi biz bu adamın kulesini, pardon, biz bu adamın kulesine koçbaşıyla vuramayız ki o zaman. Tek atak kartımız MiniPekka. Ona da zaten sürü bir kartı varsa illaki alıyor. Var goblinler. Maç çok uzun sürecek söyleyeyim. Pekkamızı gösterelim mi? Yok şu an değil. Sorun yok, sorun yok. Tamam. Tamam. Sakin, relax bro. Adamın tek sürü kartı gitti. Yani aynen şeyin gitti. Tövbe tövbe. Bok gitti adamın sürü kartı. Bok. Mükemmel bir şeydi. Büyücü. Onun önüne koçbaşı bomba kulesi atacak. Biliyorum. Ya Larry. Bak bağırasım geliyor Larry tek kalınca. Bir şey at da hadi şey atayım hadi. Hadi bekleyin hadi. Hadi çok fazlasın hadi. Minik can kalan Goblin'in vurmasına izin veriyor ya. Neyse bomba kulesini çıkartsın, MiniPekka ile atak yapacağım birazdan.
Abi. Allah Allah, ne geldi anasını satayım. Mükemmel atak geldi. Hayır hayır. Yani bir şey demiyorum ya harbi. Adamın utanmazın oynadığı desteğe bak. Bekle sen bekle. Bok vurursun. Toksik yaparsa bu arada videoyu kapatacağım. Yani bak. Bak. Ben Allah belanı versin ki dayanamıyorum bak. Kalbime ok saplanıyor şu olaylarda. Yemin ederim dayanamıyorum ben. Yürü git lan, seni oynamıyorum. Bu deste daha iyi. Bartıracak illa ya. Videoyu kapatmak da istemiyorum şak diye. Ama biraz söylürtmeyin ama. Sınamayın beni. Şöyle bir ikinci vurma. Vurma da büyücüyü de savunsun. 3 manaya adamın bildiğin yani 8 manasını yedik. Pardon 9. Seni şöyle bir köy pazarına yollayabiliriz. Taç kulesi de olduğu için rahatım valla. O kartın antisiyle savunuyorum onu. Kart kaç? 88. Şaşırmadım valla. Büyük ihtimal siz videoyu salı günü izleyeceksiniz ama. Sen... Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Sorun yok, tamam. Bok gibi attım yalnız. Başka nasıl savunabiliriz şimdi biniciyi? Top atıyoruz. Dese başka bina yok. Biz direkt o kuleyi alalım şöyle bir goblin fıçısıyla.
Tamam, kule takası yaptık. 9 seviye cadı mı? Oban kolsuzu. Ben ona kuleye yürüyorum. Adam da bana doğru yürüyor böyle garip bir şekilde. Bir şey değil mi? Allah'a emanet oynuyorum yani. Direkt. Şu an gram hasar almamız lazım. Hasar alırsak şu an bu oyunda acımayacaksın kardeşim. Bu oyunda iyi oyunda falan demeyeceksin rakip toksik yaptığında. Atacaksın bir tane tokmak. Koyacaksın. Yavru cara açamamıştım lan. Neyse şu an yükseltmeye gerek yok. Yükseltmeye bir şeye gerek yok yani. Goblinler alabiliriz aslında. <coughs> Okları yükselt. Bunu yükseltebiliyoruz mu? Ha, tabii ki. Para yetiyor yani. O kadar da fakir fakir değiliz. Bakalım. Barbar kulübesi alabiliriz aslında. 6 seviye yaptığımda alırım ama şu an müsait değil yani. 5 seviye ne oğlum? Yani zaten en düşük kartlar 6 seviyeden başlıyor. Bayağı hasar yiyeceğiz. Bombacı çok iyi savundun ha. Adam kuleye yani affedersin de bir şey yaptı anca öldürdün. Salak ya. Tövbe tövbe. Ben de cadıyla değil de şövalyeyle savunacağım. Ananı dart dart dart.
Hah. İşte. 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 Ne yapayım? Sövüp çıkayım mı oyuna? Şunlara bak ya. Yemerim çok basit davrandım ya. Bekle sen. Kayıt nerede? Oyunu bırakacağım Allah'ım. Bir şeyler oluyor bana. Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Al aram zıkkım olsun al. Al aram zıkkım olsun. Aç oğlu aç. Aç oğlu aç. Aç oğlu aç. Öldür öldür al. Al bok gibi oynayacağım al. Al bok gibi oynuyorum. Al bok gibi bok gibi. Al toksitlik de yap. Görüşürüz, bay bay.